Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir Do It Yourself videoyla karşınızdayız. Böyle bir karışık Dragonscale ve balık sırtı bileklik nasıl yapılır? Bugün biz size öğreteceğiz. Ve biz bugün bu yeşil versiyonu yapacağız. Sağdaki olan böyle gökkuşağı şeklinde oluyor. Evet, bugün yine görüyorsunuz loom tahtayı kullanıyoruz. Burada da tek bir tane sırasını kullanacağız. Tığımız da lazım tabii ki. Ve aşağı yukarı altmış veya yetmiş tane lastik kullanacağız bugün. İlk olarak şimdi yeşil lastikle başlıyoruz. Bunu bir normal şeklinde, yani çapraz şeklinde değil, ikinci ve üçüncü kolun üstüne alıyoruz. Aynı bu şekilde. Görüyorsunuz loom tahtanın açık yeri sola doğru gösteriyor. Bu çok önemlidir. Bundan sonra böyle iki renkli lastikleri alıyoruz. Ve teker teker üçüncü ve dördüncü ve birinci ve ikinci lastiğin kolun üzerine alıyoruz. Şimdi aslında normal Dragonscale teknikte şimdi alttaki yeşil lastiği çıkartıyoruz. Ama görüyorsunuz biz böyle karışık bileklik yaptığımız için yeşil lastik takıyoruz ve ondan sonra onun alttaki yeşil lastiği çıkartıyoruz. Evet. Ve yine iki renkli lastikleri alıyoruz. Ve onları tabii ki aynı pozisyona koyuyoruz. Üçüncü, dördüncü ve birinci ve ikinci kolun üstüne. Ve onun alttaki şimdi iki renkli lastikleri alıyoruz. Yani önce dıştan ve ondan sonra ortadaki iki renkli lastikleri alıyoruz. Ve loom tahtadan çıkartıyoruz işte aynı bu şekilde. Biraz çekiyoruz aşağı. Biraz çekiyoruz aşağı. Ve yine yeşil bir lastik alıyoruz. Tabii ki ortaya yine. Ve onun alttaki yeşil lastiği şimdi çıkartıyoruz. Tek yeşili yani. Orada dikkatli olun. Çok önemli. Evet, çekiyoruz. Biraz aşağı bastırıyoruz yine. Ondan sonra yine iki renkli. Ve onun alttaki iki renkli lastikleri yine çıkartıyoruz. Bu çok önemli. Ve yine bastırıyoruz ve ondan sonra yine yeşil lastik alıyoruz ve onun alttaki yeşil lastiği yine çıkartıyoruz. Şimdi aslında çok basit ama tabii ki birkaç sefer daha göstereceğiz ve ondan sonra her zamanki gibi bitene kadar böyle devam edin.
Evet, şimdi bunu birkaç sefer yaptıktan sonra bizim bilekliğimiz böyle oluyor. Klibimizi de taktık tabii ki. Ve son olarak yeşili çıkartmıştık. Şimdi iki renkli bir lastik alıyoruz. Yani iki tane tabii ki. Ve onun alttaki lastikleri çıkartıyoruz. Tabii ki yeşili çıkartmıyoruz. Şimdi dışta olanları ortaya alıyoruz. Aynı bu şekilde. Görüyorsunuz en altta yeşiller var ve onun üstünde iki tane iki renkli var. Bundan sonra bir tane yeşil lastik alıyoruz ve onun alttaki lastikleri şimdi komple kollardan çıkartıyoruz. Aynı bu şekilde. Yani tek bir tane yeşil lastik kaldı. Böyle oluyor. Ve ondan sonra bu son lastiği şimdi bizim klibimize takabiliriz. Ve bizim bilekliğimiz bitiyor. Ve bitti. Evet. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Hadi şimdi kendiniz deneyin. Kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.